Ada TV ekranlarından yeniden merhabalar sevgili izleyenler. Gündem Özel'le sizlerle birlikteyiz. Gündemdeki gelişmelerin haberlerini buluşturduk sizlerle haber bültenimizde. Bu bölümümüzde de bu gelişmelerin, bu haberlerin nasıl bir hafta bizi bekliyor, bunların öngörülerinin bilgilerini alacağız Cüneyt Oruç'tan. Öncelikle nelerden bahsettik, nelere aktardık sizlere, bunları hatırlayalım. Geçtiğimiz hafta çok ağır bir kayıp yaşadı Kıbrıs Türk halkı. Orman varlığımızın neredeyse 1/4'ü kül oldu, yanarak kül oldu ve mucizevi bir şekilde yağan yağmurla söndürüldü çok şükür. Buna yönelik gelişmeler, ne kadar sıkıntılar yaşadık, ne kadar bir alan kayboldu, buralar ne zaman rehabilite edilecek, bunlara yönelik uzmanların açıklamaları, Tarım ve Doğal Kaynaklar Bakanı'nın açıklamaları, bunları taşıdık ekranlara. Bundan sonra gidilecek yol haritasına yönelik toplantılar devam ediyor. Yine bugün meclisin toplandığı bilgisini sizlerle buluşturduk. Meclis Genel Kurulu toplandı. Gelişmeler ilerleyen saatlerde basının da bilgisini düşecek. Yine yangına yönelik, yangının çıkış anına, yangının çıktığı bölgeye yönelik ciddi iddialar gündemde. Bu bölgenin bir orman arazisi olması gerekirken, orman dairesine ait bir alan olması gerekirken nasıl bir özel kişinin mülkiyeti haline gelmiş oluşuna yönelik ciddi iddialar var. Bunlar hiç şüphesiz araştırılacak. Sorumluları muhakkak ki yargı karşısında hesap verecek. Evet, gelişmeler bu yönde aktarıldı sevgili izleyenler. Yine yangın ülkemizin önemli gündem maddesiydi. Yangına yönelik yine yapılan açıklamalar, yangın sonrası dediğimiz gibi yapılan açıklamalar ve uzun bir sürecin getirdiği bir yangın kaybı oldu bu bizler için aslında. 95 yılından 2020 yılına kadar 1083 yangın yaşandığı raporlara yansımıştı ülkemizde ama o günden bugüne ne değişti, ne yaptık, ne gibi önlemler aldık, bunları konuşacağız. Cüneyt Oruç bizlerle haftanın ilk gündem özelinde yeniden merhabalar diyelim. Dönelim hemen Cüneyt Oruç'a. Selamlar Cüneyt Bey, nasılsınız?
Çok teşekkür ederim Mine. Son başladığın yerden devam edelim. Son başladığın sözden devam edelim. 1083 yangın. 1995 yılından bugüne tam 1083 yangın olmuş. Bu Meclis Araştırma Komisyonu, geçen yıl kurulan Meclis Araştırma Komisyonu'nun raporlarında var. Şimdi diyeceksin ki bu 1083 yangın incelendi de ne oldu? Vallahi geçen yıl böyle uzun uzadıya saatlerce süren o Meclis Araştırma Komisyonu toplantılarından bir sonuç çıktı.
Ve biz o sonucu gazetelerin şöyle kıyılarında, köşelerinde 2 sütun, 3 sütun haberler olarak yer verdik. Uzun uzadıya o raporu hatırlıyorum çünkü o komisyonun üyesi olan Ulusal Birlik Partisi Milletvekili Yasemin Öztürk konuğumdu ve o da anlattı bunları.
Evet.
Şimdi Haziran ayında biz o raporun sonuçlarını okurken ne vardı? Teçhizat eksikliği, personel eksikliği, koordinasyon eksikliği. Şimdi geçen haftaki yangında ne eksikti diye sor. Teçhizat eksikti, personel eksikti, koordinasyon eksikti. Şimdi 1083 yangın olmuş bugüne kadar. 1084. yangında da biz aynı sorunları yaşadık. Şimdi o zaman ben sorarım. Bu uzun uzun toplantılar, milletvekilleri zamanlar harcanıyor, meclisin mesaisi harcanıyor, çaylar, kahveler içiliyor orada, böyle kalın kalın raporlar hazırlanıyor, raporlar yazılıyor, istifleniyor, dosyalara konuyor, tozlu raflarda adeta bir dahaki yangına kadar ta ki bir haberci o yangında o raporu istesin, araştırsın, o rapor o tozlu raflarda yer alıyor. Vallahi artık içim sızlıyor. <clears throat> Şimdi ben <clears throat> tabii şu tartışmaya girmeyeceğim. Bu yangını tabiat anamı söndürdü, yoksa Allah'ın rahmeti mi söndürdü? Bu tartışmalara girmeyeceğim. Ama bildiğim bir şey var. Bizim elimizdeki olanaklar, aldığımız önlemler ne yazık ki bu yangını söndürmeye yetmiyor idi. Bunu gördük, anladık. O gün o yağmur olmasaydı biz bunu görmeyecektik. Daha doğrusu bu felaketle başa çıkamayacaktık. Çaresizlik içinde beklerken o rüzgarın getirdiği yağmur, ki meteorolojik tahminlerin de <laughs> ötesinde bir olaydı. Çünkü o bölgeye böyle bir evet mucize gibiydi.
Kesinlikle. Mucize değil mi?
Hani dediğim gibi o tartışmaya girmeyeceğim. Yok işte Allah'ın rahmeti miydi, tabiat ana mıydı?
Hadi her neyse bize kâr getirdi sağ olsun.
Ama evet getirdi. Şimdi bundan sonraki acaba yangında biz bu kadar şanslı olabilecek miyiz? Bundan sonraki yangını da acaba yağmur duasıyla mı söndürmeye çalışacağız? Yoksa işte geçen yıl Haziran ayında hazırladığımız o raporda teçhizat eksikliği, personel eksikliği, koordinasyon eksikliğini giderecek miyiz? Şimdi bu meselenin bir başka yönü. Bir başka yönü de Allah aşkına ormanın bu kadar içerisinde bir arazide bir yapıya kim, nasıl, neden, niçin izin verir?
Ben anlayamıyorum. Yani insan elinin her elinin değdiği noktada bir yangın riski vardır.
Ormanın göbeği.
İstediğin kadar dikkatli ol. Ormanın içerisinde ki biliyorsun piknik alanları bile kontrollüdür. Yani istediğin yere yapamazsın pikniği.
Tabii.
Kontrollü alanlarda piknik yaparsın. Çünkü ateş yakıyorsun vesaire, sigara içiyorsun, atıyorsun. Dolayısıyla o alanlar kontrollü alanlardır, pikniğe açılan alanlar. Sen ormanın göbeğinde bir yapı yapacaksın. O yapıya yol açacaksın. Üstüne üstlük bunu izinli almış olacaksın. Benim aklım burada duruyor. Şimdi elbette ki bu konunun çalışmaları yapılacak. Ama belli ki bu işin doğasında bir takım terslikler var. Ben tabii ki o yapının oradaki bulunuş sebebini yetkililerin ağzından merak ediyorum. Yani nasıl oldu? O yapıya neden ormanın içinde böyle bir yapıya izin verildi? O yapıya, o yolu açan, o yol temizliğini yapan alete, o yangına çıkaran alete, kepçeye çalışma izni verilmiş miydi? Bunlar hep benim merak ettiğim sorunlar, kamuoyunun da merak ettiği sorunlar. Bu soruları niye soruyoruz? Bu soruları şunun için soruyoruz. Bir daha karşımıza böyle bir felaket gelmesin, bir daha kimse buna cüret etmesin diye soruyoruz.
Sizin de burnunuza kötü kokular geliyor mu peki bu olayla ilgili? Yani adeta peşkeş çekilmiş bir arazi gibi, böyle göz yumulmuş bir hukuksuzluk var gibi, iltimas geçilmiş insanlar yine. Böyle iddialar çok ciddi, iddialar çok korkunç. Yani yangın gözetleme kulesi vari kullanılması gereken bir alan bir insanın özel kullanımına veriliyor ve yıllık asgari ücret kadar bir fiyatı olduğuna yönelik de iddialar var. Yani yok pahasına hibe edilmiş adeta bu kişiye burası.
Yani daha çok paraya verilseydi de doğru değildi.
Tabii.
Şimdi dediğim gibi buraları korunması gereken yerler ve her an yangın riski taşıyan yerler. Sen böyle noktaları bu şekilde hesapsız, kitapsız kimseye veremezsin. Bakan da olsan veremezsin. Padişah da olsa padişah verir ama padişahın da sorumluluğu var elbette ki. Dolayısıyla şu anda padişahlık döneminde olmadığımız için bunu verenler bunun hesabını vermek zorunda.
Evet.
Yani kim bunu verdiyse kamuoyuna bunu izah etmek zorunda. Dediğim gibi bu normal bir şey değil. Tabii biz bunları konuşurken kimseden böyle tepkiyle konuşmuyoruz bunları. Çünkü belli ki böyle yapılara başka yerlerde de izin verildi. Verildiyse hemen o izinlerin iptal edilmesi lazım. Çünkü bu bir örnek. Bir daha böyle bir örneğin yaşanmaması için hemen o izinlerin iptal edilmesi lazım.
Evet.
Dediğim gibi 1995 yılından bu yana 1083 yangın ders almamışız. 1084. yangın, yani geçen haftaki yangın umarım bize bu dersi, bu olanağı sağladı. Söyleyecek çok da fazla söz yok. Bence doğa son sözünü söyledi. Şunu söyledi: eğer beni bu şekilde hor kullanırsanız işte ben size insanoğluna gereken cezayı veririm. Tabii orada kaybolan, ölen canlılar, can çekişen canlılar, onlar da önemli. Dediğim gibi 100 yılda geriye gelmeyecek bir bitki örtüsü yok oldu. Şimdi bundan sonra tabii ki doğanın bir şekilde dinlendirilmesi gerektiği, toprağın dinlendirilmesi gerektiği, en az bir yıl dinlendirilmesi gerektiği ifade ediliyor ve Allah aşkına oralara şöyle çam ağaçları dikmeyelim artık. Belli ki o çam kozalakları olası bir yangında böyle adeta bir el bombası gibi, ateş topu gibi patlıyor.
Evet. Allah korusun. Ateş topu gibi değil mi? Evet.
Çam ağacı dikmeyelim. Başka şeyler dikelim.
Harup dikelim, zeytin dikelim değil mi?
Kesinlikle hem de üretime katkısı olur. Zeytin dikelim, harup dikelim, bunları dikelim.
İklime de ne uyumluysa tabii.
Evet, başka çaresi yok. Şimdi tabii aslında yangın bitti diyoruz ama hala soğutma çalışmaları sürüyor. Tarım Bakanı hafta sonu açıklama yaptı.
Evet.
10 günlük bir süreç dedi. Şu anda da bir haftalık bir süreç var. Gözetlenecek. Çünkü küçücük bir rüzgarla bir şeyin, köz parçasının birden alevlenmesi yangını tekrar başlatabilir.
Evet.
Dolayısıyla herkes tetikte olmalı. Bir haftada gözetleme sürecek. İki tane helikopter hazır bekleniyor. Bir tanesi yangın söndürme helikopteri, bir tanesi de yangın söndürme helikopterine çevrilen Türk Silahlı Kuvvetleri'ne ait bir helikopter. Vallahi umarım bu bir haftayı kazasız belasız atlatırız.
İnşallah, inşallah.
Çünkü hafta sonu yangından sonra, yağmurdan sonra bile böyle küçük rüzgarın da etkisiyle alevlenmeler oldu. Herkes diken üstünde. Bir hafta daha nöbetteyiz kısacası, Sayın Tarım Bakanı Dursun Oğuz'un dediği gibi.
Evet, inşallah kazasız belasız atlatacağız bu süreci de.
Evet.
Peki yangından önce de bir gündem maddemiz vardı. O da ekonomik kriz ve asgari ücretin belirlenmesi konusuydu. Artık Haziran ayının sonuna geldik ama bu konuya yönelik bir toplantı ne zaman olacak, masa ne zaman kurulacak, ne zaman belirlenecek? Hala bir bilgi yok. İnsanlar dört gözle bu masanın kurulmasını, asgari ücretin belirlenmesini bekliyor. Ne olacak böyle suni gündem mi diye bile konuşan vatandaşlar var artık. Yani tamam, büyük bir kayıp yaşadık, hepimize büyük geçmiş olsun ama ekonomik yangınımız halen daha devam ediyor ve bunun çaresi çok daha zor olacak gibi görünüyor. Sizce ne zaman telafi çalışmaları başlayacak? Bizim soğutma <laughs> çalışmalarımız ne zaman başlayacak bu anlamda?
Şimdi asgari ücret belirlenirken Bir kere talepler birbirlerinden çok uzak noktada, bunu belirtelim. Şimdi işveren sendikası, Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nda işçi tarafını temsil eden işveren sendikası geçen defa %18 fazla verildiğini ve hayat pahalılığının tek ölçüt olamayacağını söylüyor. Dolayısıyla şu anki hayat pahalılığı, yani işçi tarafının istediği hayat pahalılığı oranındaki artışın asla mümkün olamayacağını söylüyor. İşçi tarafı 9.000 lira civarında, 9.000 liranın üstünde hayat pahalılığını da üzerine ekleyerek bir rakamda ısrarcı. İşveren 8.000 lira gibi bir rakam anladığım kadarıyla masaya gelecek. Devlet de ortasında bir rakam, 8.500 lira bir rakam telaffuz etti Sayın Çalışma Bakanı Hasan Taçoy. Göreceğiz. Yani üç tarafta birbirinden farklı rakamların peşinde şu anda. Vallahi asgari ücretin yükselmesinden ziyade hayatın ucuzlaması şu anda bence önemli. Biz hayatı ucuzlamadıktan sonra asgari ücret 10.000 lira bile olsa alır almaz bir ay içerisinde eğer her şeye %50, %100 zam gelecekse o 10.000 liranın bir anlamı kalmıyor. Tıpkı geçen defada 6.090 lira olduğu ay bir dahaki ay maaşlara alana kadar her şeye peş peşe zamların gelmesi gibi. Ekonomide buna wage enflasyon deniyor. Yani domino etkisiyle <coughs> bütün piyasaya artışların ücretle birlikte, ücret enflasyonu ile birlikte bütün piyasada artışların yaşanmasını söz konusu olduğu bir ekonomik yansıma hayatımızda gerçekleşiyor. Dediğim gibi tek çare maaşları arttırmak değil. Maaşları arttırarak alım gücünü arttıramıyoruz. Piyasanın denetlenmesi lazım. Devletin bu konuda devlet rolünü üstlenmesi lazım. Başka çaremiz yok. Aksi halde gerçekten de işimiz çok kolay değil Mine.
Evet. Peki buna yönelik var mı duyumlarınız? Yani ne zaman kurulacak? Tamam, elbette piyasanın denetlenmesi de önemli ama şu an bir yasal hak olarak maaş artışı öngörülüyor. Yani yasal hakkını istiyor vatandaşlar da zaten. Bu anlamda orta yolu bulmak evet zor olacak ama masa ne zaman toplanacak? Bu ay içerisinde toplanması gerekmiyor muydu?
Ben bu hafta içerisinde ilk toplantının yapılmasını umuyorum. Şimdi geçtiğimiz hafta Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun toplantı çağrısı yapılmıştı. Geçtiğimiz hafta yapıldığına göre o çağrı 15 gün içerisinde çağrı yapıldıktan sonra toplanır. Yasal göre.
İkinci tarafın, yani işçiler çağırmıştı ya, işverenin de
Evet, bir tarafın çağırması yeterli.
yeterli mi?
Geçen hafta çağırdığına göre Asgari Ücret Tespit Komisyonu işçi tarafı Geçen hafta pazartesiydi yanılmıyorsam.
Evet, evet.
15 gün içerisinde toplanır. Yani bu hafta pazartesi olmadı, önümüzdeki hafta pazartesine kadar Asgari Ücret Tespit Komisyonu toplanmak zorunda.
Evet.
Yasa böyle. Dolayısıyla bu hafta içerisinde en geç önümüzdeki pazartesi ya da salı ben komisyonun toplanacağını düşünüyorum. Dediğim gibi orada ortaya konacak rakamlar önemli. Tabii şu anda 6090 lirayla da kimsenin hayatını idame ettirmesi çok kolay değil. Bu da bir gerçek. İşveren tarafı ve işçi tarafı gerekli argümanları, gerekli tezlerini masaya konacak. Devlet de bir hakem rolünü üstlenerek masada en doğru yolu, en doğru asgari ücreti belirlemeye çalışacak. Ancak söylemek istediğim şu, şu anda 6090 TL ile bir işçinin gerçekten de hayatını idame ettirmesi bu pahalılıkta mümkün değil sevgili Mine.
Evet, imkansız kesinlikle.
Evet.
İnşallah en yakın zamanda çare bulunur. Çok teşekkür ediyoruz Cüneyt Bey.
Ben teşekkür ederim.
Evet sevgili izleyenler, Gündem Özel programında bize ayrılan sürenin bugün de sonuna geldik. Gündemdeki gelişmeleri, önemli haberleri, önemli ayrıntıları sorduk. Cüneyt Oruç bizler için yorumladı. İlerleyen saatlerde Ada TV ekranlarından programlarımız, haber akışımız devam edecek. Yarın yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.